Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel, lezzetli, tam kıvamında güzel bir mercimek çorbası yapalım, yeşil mercimek. Bunun için öncelikle bir bardak yeşil mercimeğe ihtiyacımız var. Birazcık köftelik bulgur, zerdeçal istiyorsanız tabii ki pul biber, karabiber, e, kemik ya da tavuk suyu bir miktar, kıyma, karabiber, kuru soğan, sarımsak. İhtiyacımız olan malzemeler bunlar. Mercimeğimizi ayıklayalım güzelce. İçerisinde taş falan olmasın. Ayıkladıktan sonra güzelce yıkayalım. Tenceremizin başında buluşalım. Mercimeğimizi yıkadık. Soğanlarımızı, sarımsaklarımızı soyduk arkadaşlar. Şimdi yağımızı koymakla başlayalım. İsterseniz siz düdüklüde de yapmayıp normal tencereye de koyabilirsiniz. Ben kısa sürede pişmesi için düdüklüde yapıyorum. Normal tencerede birazcık daha uzun pişer. iki, iki tahta kaşık sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şimdi kıyma isterseniz kullanmayabilirsiniz kıymayı. Direkt soğanı koyup kavurabilirsiniz. O şekilde de olur. Bizimkiler kıymalı seviyorlar. O yüzden ben kıymalı yapacağım. Kıymasız da olur yani kara mercimek çorbası. Lezzetinden bir şey kaybetmez. Şimdi kıymamızı kavuralım. Kıymamız kavrulurken hemen bir kenarda soğanlarımızı doğrayalım. Mümkün olduğunca ince ve ufak şekilde doğruyoruz soğanlarımızı. Bir tane soğanımızı kattık.
Şimdi sarımsaklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Soğanlarımızı hepsini katalım. Sarımsağımızı da doğrayalım. Minik minik sarımsak da doğrayalım içine. iki adet soğan orta boy kattık. Kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle büyük göze alayım ben. Daha çabuk olsun. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Burada kemik suyumuz var. Ocağın yanında. İyice pembeleşsin arkadaşlar. O arada nanenizi ço- çorbada arkadaşlar, eğer blender'a verilmeyecek çorba yapıyorsanız nanenizi böyle baştan koyarsanız aroması daha güzel çıkacaktır. Nanemizi koyduk iki kaşık. Yarım kaşık pul biberi koyduk. Seviyorsanız varsa elinizde zerdeçal. Ben her yemeği koymaya çalışıyorum. Zerdeçal. Zerdeçalın etkisini çıkarmak için karabiber. Zerdeçal koymazsanız bile pul biber, karabiber seviyorsanız koyun arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu çorbaya çok yakışıyor. Şimdi arkadaşlar bu birazcık kavrula dursun. Şöyle çok fazla salçayı sevmez yeşil mercimek. Şöyle bir tahta kaşık, tam dolu da değil, normal salça koyalım. Karıştıralım arkadaşlar. Salçanın kokusu iyice çıksın. Varsa elinizin altında seviyorsanız hemen şöyle kaşığın ucuyla bir tereyağı aroma verir. Çok güzel olur. Salçanın kokusu çıktı şimdi arkadaşlar. Yıkadığımız bir su bardağı yeşil mercimeğimizi katıyoruz. Karıştıralım.
Şöyle bir yemek kaşığı, dolu yemek kaşığı ince köftelik bulgur. Çok güzel yakışır. Yerken o bulgurlar hiç fark, fark edilmeyecek bile. Sadece lezzetini alacaksınız arkadaşlar. Yani ne göze görülecek o bulgurlar ne de fark edilecek. Çok böyle güzel bir lezzet verecek. Şimdi benim dolapta tavuk suyum vardı. Dondurup koyduğum daha önceden. Onu koyuyorum ben. Bu bir büyük su bardağı kadar. Şimdi üzerine suyunu koyalım arkadaşlar. Böyle ölçü kabımla bir litre su koyuyorum. Bir bardak da zaten tavuk suyu vardı içerisinde. Büyük su bardağıyla. Normal su bardağı değil de biraz daha büyük bardak ölçüsüyle. Şimdi bu bir litre su az geldi arkadaşlar. Biraz daha koymamız gerekiyor. Evet, şöyle bir litrenin yarısını doldurdum. Kaşığımızı da temizleyelim suyu dökerken. Böyle. Evet, bir buçuk litre su koyduk arkadaşlar. Artı bir büyük su bardağı. Şimdi bakalım ölçüsüne, kıvamına. Evet. Şimdi şu erimediği için arkadaşlar anlayamıyoruz. Bu eridiği zaman tam bence kıvamlı olacak suyu. Siz ona göre yaparken ayarlarsınız. Eğer tavuk ya da kemik suyu koymayacaksanız iki litre su koyarsınız arkadaşlar. Yoksa bir buçuk litre artı bir su bardağı kemik ya da tavuk suyuyla çorbamız gayet güzel kıvamlı olacaktır. Şimdi tuzumuzu atalım arkadaşlar. Tuzunu hemen atabiliriz. Bir e, tatlı kaşığı dolusu tuz. Onu da attık. Şimdi tekrar bir daha karıştıralım. Çok güzel, lezzetli bir çorbamız olacak arkadaşlar. Şimdi e, normal göze alayım. Kaynasın arkadaşlar. Düdüklünün kapağını kapatayım. Kaç dakikada piştiğini sizinle paylaşacağım. Ne kadar sürede pişirdiğimi.
Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi çorbamız arkadaşlar. Koyduğumuz suyun şimdi kıvamını kontrol ediyoruz. Evet, çok güzel. Zaten piştiği zaman da tam kıvamında olacak. Artık kapağını kapatabiliriz. Dediğim gibi tencerede yapıyorsanız arkadaşlar daha uzun sürede pişirmeniz gerekiyor. Mesela kırk kırk beş dakika gibi sürede pişer yeşil mercimeğiniz. Ama düdüklü de olursa daha mesela yirmi dakikada falan, yirmi dakika gibi kısa sürede çorbamız hazır olur. Şimdi arkadaşlar arka gözü tekrar alalım, küçük göze. Düdüğümüzün sesini de duyduk. Şimdi artık evet düdüğümüzü kapatalım. Kaç dakikada piştiğini servis aşamasında sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Serviste görüşelim. Arkadaşlar tam tamına yirmi beş dakika oldu. yirmi beş dakikanın sonunda düdüklümüzün kapağını açıyoruz. Ay, buhar geliyor size. Şöyle bir sileyim burayı. Tamam, şimdi şu tarafa alayım arkadaşlar. Buhar gelmesin size. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bakayım size şöyle yakından. Buhar geldiği için gösteremiyorum arkadaşlar. Tek başına çekim yapınca da böyle zor oluyor. Bakın şimdi o kadar güzel ki kıvamı, her şeyi. Şöyle servis yapayım. Size yakında masadan kaşıkla göstereyim kıvamını. Şimdi bir tabak daha alayım arkadaşlar. Şöyle. Her şey çok güzel olmuş. Lezzeti, tadı, tuzu, kıvamı, görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, severek, beğenerek yersiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki yemek tariflerinde yine görüşürüz inşallah. İnşallah siz de yaparsınız, beğenerek, severek yersiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.